Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, bu programımızda Allah nasip ederse başlığımızda belirttiğimiz üzere evliya kimdir, Allah dostları kimlerdir, kimler velidir, kimler gerçek Allah dostudur? Buna değineceğiz. Bu bizim için son derece önemli bir kavram. Veli kelimesi, evliya kelimesi. Bunlara değinmezsek pek çok şey anlaşılmıyor ya da yanlış anlaşılıyor. Öncelikle şunu ifade edelim ki evliya kelimesi çoğuldur. Veli kelimesi müfrettir, yani tek bir kimseyi ifade eder. Ancak biz Türkçemizde evliya denilince yine bir kişiden bahsediyormuşuz gibi anlatırız, konuşuruz. Bu da bizim dilimize böyle geçmiş olmasından, böyle kaynamış olmasından sebep bu yüzden ortaya çıkıyor. İsterseniz önce konuyla ilgili ayetimizi okuyalım. Ondan sonra bu konunun doğrusunu ve nasıl çarpıtma yapıldığını incelemeye çalışalım, anlamaya çalışalım. Arkadaşlar, Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de Yunus suresinin 62 ve 63. ayetlerinde şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzenun ellezine amenu ve kanu yettekun. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki dikkat ediniz. Şunu çok iyi biliniz. Ela, aman dikkat edin. Allah'ın evliyası var ya, şüphesiz ki onlar için herhangi bir korku ve üzüntü yoktur. Kim bunlar? Ellezine amenu. Bunlar o kimselerdir ki iman ederler ve kanu yettekun ve çekinirler, sakınırlar. Demek ki Allah'a dost olmanın ya da Allah dostu olmanın en temel, en asgari şartı Allah'a iman etmek, Allah'ın iman edin dediklerine de iman etmek, Allahü Teala'nın çekinin, sakının dediği şeylerden uzakta durmak ve sakınmaktır. Şimdi arkadaşlar burada birkaç önemli bahis var. Bunlara tek tek değinelim. Bir kere şunu söyleyelim. İslam dinine göre, Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'e göre her Müslüman imanı, ameli, takvası, ihlası, bilgisi göre, bilgisiyle orantılı olarak, işlemiş olduğu salih amellerle orantılı olarak Allah dostudur. Bizim yüce dinimizde Müslümanlarla Allah arasında olağanüstü kişilerden oluşmuş evliya sınıfı diye bir sınıf yoktur. Yani Kur'an-ı Kerim'de evliya olan ve olmayan diye Müslüman ayrımı yoktur. Kur'an'da falan Müslümanlar evliyadır, falan Müslümanlar değildir gibi saçma sapan bir ayrıma rastlayamazsınız. Bu ayrım bilinçli olarak üretilmiştir. Nasıl bilinçli olarak üretilmiştir? Önce her şeyin üzerinde bir Allah var zaten, ona inanıyoruz. Ve kullar var. Ancak bu kullarla Allah arasında bir de aracılar var. Kim bunlar? Evliya sınıfı. Bu adamlar dininizi, imanınızı sömürürler, mal varlığınızı sömürürler, itikadınızla alay ederler. Sizi dünyada da ahirette de kurtaracağız hikayeleriyle kandırırlar. Bu evliya sınıfının üretilmesinin temel nedeni budur. Bunun üzerine gireceğiz şimdi biraz sonra. Şimdi Öyle bir evliya tanımı yaparlar ki, öyle bir veli tanımı yaparlar ki bu tanımın içerisine kendilerinden başkası girmez. Halbuki Allah-u Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de yapmış olduğu veli tanımına baktığınız zaman bütün müminler böyledir. Mesela En'am suresinde bir ayet-i kerimede Yüce Allah buyuruyor ki Estağfirullah ve likullin derecatin mimme amilu. İşlemiş oldukları amellere göre dereceleri vardır. Nasıl ki parmak izlerimiz birbirinden farklı farklıdır, Allah katındaki derecemiz de birbirimizden farklı farklıdır. Hepimiz işlemiş olduğumuz salih ameller, işlemiş olduğumuz güzel diğer işler, niyetimize göre, ihlasımıza göre Allah'ın dostuyuz, Allah'ın veli kullarındanız. Bütün müminler böyledir. Allah'ın veli kulu olmanın asgari şartı Allah'a şirksiz bir şekilde inanmaktır ve Allah-u Teala'nın uzak durun dediği şeylerden uzak durmaktır. Kabaca böyledir. Ama iş tasavvufa gelince olayın değiştiğini görüyoruz. Birkaç noktaya dikkat çekeyim. Mesela Veliler Ansiklopedisi diye bir kitap var biliyorsunuz. Ansiklopedi serisi var. Bu TGRT'nin yayınlamış olduğu. Şimdi bu ansiklopediye göre bu ansiklopedide adı yazılanlardan korkacaksınız. Bunların veli dedikleri adamlardan uzak duracaksınız bir kere. Ya salih kimseler hakkında hikayeler uydurup kendi kafalarına göre veli ansiklopedisi yazmışlar. Bu adamların hayat hikayelerine bakıyorsunuz. Allah dostundan fazla şeytanın dostuna benziyorlar. Ki Kur'an-ı Kerim'de şeytanın dostları ifadesi de vardır. Sade evliyaullah yoktur. Bir de evliyahu şeytan vardır. Biz bu iki kavramı bilmek zorundayız. Her şey zıddıyla kaimdir. Evliyahu şeytanı tanırsak Evliyaur Rahman'ı da bilmiş oluruz. Ki İbn-i Teymiye'nin bu konuda kitabı da vardır. İşte Rahman'ın evliyaları ile şeytanın evliyaları arasındaki fark. Bu kitabı da mutlaka edinin ve okuyun arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir kitaptır. Size bu konuda yol gösterir. Bu TGRT'nin yayınlamış olduğu ne zaman açsanız artık bıktık kardeşim şu Abdülkadir Geylani'nin odunu atıp da kadını kurtarması hikayesinden, ölüleri diriltmesi hikayesinden o bıktığınız şeyler var ya, işte bu Evliya Ansiklopedisi komple bunlardan ibaret. Yani Evliya Ansiklopedisi yazacaksanız ilk müminden kıyamet kopana kadar son mümine kadar bütün kimselerin adını yazacaksınız ki bu da mümkün değildir. Mutaffifin suresinde Allah-u Teala buyuruyor ki iyiler illiyindedir. Yani Allah-u Teala bizim sicilimizi tutuyor. Asıl kitap Allah katındadır. Evet, bir veliler ansiklopedisi var. Ama bu Allah katındadır. Bu ansiklopediyi yazanlar kendi kafalarına göre veli olanları doldurmuşlar. Gıcık kaptıklarını da çıkarmışlar. Yani dolayısıyla kulların yapmış olduğu veli sıralamasına inanmayın. Veli Allah'ın Kur'an'da veli dediğidir. Velinin kelime anlamı nedir? Yakınlık kurmak, dost olmak, efendim sırdaş olmak, ne bileyim işte kurbiyet sağlamak, işte iki kişi arasında ne bileyim şey olmak, yardım vesilesi olmak, dost olmak, arkadaşlık kurmak, budur yani velilik. Bir mümin tabii ki Allah'a dost olurken bunun sınırları var, ölçüleri var. Kur'an-ı Kerim'e bu uygun bir şekilde Allah dostu olmalıdır. Şimdi bakın arkadaşlar, şu elimde görmüş olduğunuz kitap Şahı Nakşibendi'nin velilerin başbuğu. Şimdi biraz sonra burada okuyacağımız ifadeler bu adamda var. Tamamı var ki velilerin başbuğu olmuş. Bu adamların inancına göre veli olmanın şartları bakın nelermiş. Burada 25 tane madde yazmış. Ben bu kitabı okudum. Bir putperest ilmihali gibi. Allah bu kitabın şerrinden hepimizi korusun, muhafaza etsin. Bakın burada veli olmanın şartları nelermiş. Gelin birlikte okuyalım. Evet. Evliyadan sudur eden kerametler diye yazmış buraya. Evliyadan sudur eden kerametler. 25 tane yazmış. Ben bazılarını okuyorum. Uzak mesafeyi yakın etmek, yakın mesafeyi uzak yapmak. Uzun zamanı kısaltmak, kısa zamanı uzatmak. Varlıkların seçkinlerini bilmek ve gizli ilimlere vakıf olmak. Allah katında duası makbul olmak, kul yanında sözü geçmek, rüzgarı estirip esen rüzgarı dindirmek, soğuğu sıcak, sıcağı soğuk yapmak, yani mevsimleri değiştirecek kadar gücü varmış bu adamın. Az bir yemek ile çok askeri doyurmak, meydanda hiçbir şey yokken yemek çıkarmak, düşman ordusunu kahredip zafer kazanmak, gaybı bilmek, görmek ve herkesin kalbindeki sırlara vakıf olmak. Arkadaşlar bakınız. Allah Kur'an-ı Kerim'de kendi veli kullarını tarif ederken Bakara suresinin ilk 5 ayetinde diyor ki, onlar diyor gayba iman ederler. Allah'ın veli kulları gayba inanırlar. Bu adam gaybı bilirler diyor. Allah inanırlar diyor, bu adam bilirler diyor. Kur'an-ı Kerim'de şu tezatı görüyor musunuz? Kur'an-ı Kerim'e aykırılığı görebiliyor musunuz? Allah gayba inanırlar diyor, bu gaybı da bilir diyor. Devam ediyor. Bir anda halka yardım etmek, uzakta konuşulanları işitebilmek ve sözünü çok uzak yerlere duyurup dinletmek, melekut alemine nüfuz edip tasarrufta bulunmak. Arkadaşlar göklerin ve yerin mülkü kimindir? Tabii ki Allah'ındır. Bu adama göre velinindir. Devam ediyor. Şimdi daha da ileri götürüyor sözü. Kendisine bağlı olanların ruhlarında ve cisimlerinde terbiye kudreti görmek. Bunun tam karşılığı Rab olmaktır, biliyor musunuz arkadaşlar? Yani alemlerin Rabbi olan Allah bunu yapabilir ancak. Bütün kullarının ruhlarına ve bedenlerine sahip olabilir. Şimdi arkadaşlar burada başka ifadeler de kullanılmış. Kabir haline ve ölülerin durumlarına vakıf olmak ve aynı zamanda ölülerle konuşabilmek. Efendim diriyi öldürmek, ölüyü diriltmek. Ya Allah'ı tarif ediyorsun sen. Senin veli dediğin adam bildiğin Tanrı. Bunlar Allah dostu değil ki, Allah'ın kendisi. Yemek yemekten münezzehtir. Varlıkların seçkinlerini bilmek, gizli ilimlere vakıf olmak, dargınların kalplerini birbirine bağdaştırmak, düşmanlığı muhabbete çevirmek. Bunların hiçbirisi Resulullah'ın hayatında yoktu. Ama bu adamların veli dediği şahıslar işte böyle olağanüstü yaratıklardır. Şimdi bunların yapmış olduğu tanıma bakıyorsunuz, aklınıza Yunan tanrıları geliyor, Hristiyan keşişleri geliyor, Budist rahipleri bilmem, Budist dervişleri geliyor. Neden? Çünkü Çünkü dini Kur'an'dan değil, bu adamlardan tevarüs eden kültürden elde ettiklerinden Hristiyan azizleri için uydurulan kerametleri getirip Müslümanlara adapte ediyorlar. Bakın arkadaşlar, ölüleri diriltme hikayesini Yunan tanrılarında bulabilirsiniz. Hristiyan azizlerinde bulabilirsiniz. Yahudilerin, Budistlerin, Cainistlerin, Şintoistlerin, bilmem nelerin din büyüklerinde bulabilirsiniz. Niye? Çünkü aynı yalanlar orada da söylenmiş durumda. Bundan yıllar önce, yüzyıllar önce bu topraklarda Roma İmparatorluğu hakimdi. Romalı tanrılar için anlatılanlar bu topraklar Hristiyan olunca keşişler için anlatılır oldu. Bu topraklar Müslüman olunca bu sefer de Müslüman din bilginleri için, filozoflar için, bilmem alimler için, şu için bu için anlatılır oldu. Yani buradan anlıyoruz ki maske değiştirerek, karakter değiştirerek aramızda gezinen bir şirk var. İnsanlara tapınma hastalığı var. Bu adamların veli tanımına göre Allah'ın hiçbir elçisi veli değil. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ne ölüleri diriltmek gibi kudreti vardı, ne sesini uzak yerlere duyurabiliyordu, ne kalplerden geçenleri biliyordu. Ama bu tanıma göre bakıyorsunuz veli bu. Veli buysa senin yaptığın bu tanıma göre Muhammed Aleyhisselam Allah'ın veli kulu değil. O senin yaptığın tanıma uymuyor. Ama biz de bu tanıma uymak zorunda değiliz zaten. Allah kendi veli kullarını kendisi anlatmıştır. Biz onlara tabi olmalıyız. Mesela Said Nursi diyor ki abdulkadir Geylani ol derse olur diyor. Arkadaşlar, ol deyince oldurma kuvvetine sahip olan kimdir? Alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Bu adamlar Allah'a ortak koşuyorlar. Getirdi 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 Abdülkadir Geylani ol derse oluyor. Allah'tan ne farkı kaldı? Hani hiç kimse keramet saçmalığıyla bunu kabul ettirmeye çalışmasın. Bu resmen Allah'a ortak olmaktır. Açıkça Abdülkadir Geylani Tanrı'dır de, ben böyle inanıyorum de, biz de diyelim ki sen müşriksin, seni yakana bırakalım. Ama sen bunu İslam kisvesi altında yaparsan, din budur diye yaparsan seni eleştireceğiz. Hiç kimsenin dinimize saldırmaya hakkı yok. Saçma sapan inanabilirsin. Böceğe, ineğe, sineğe tapabilirsin. Bunları yap. Müşrik ol. Keyfin bilir. Ama İslam da böyledir dersen bir dakika. Bir dakika, ben Müslümanım. Dinime yapılan bu saldırıda sessiz kalamam. Bakınız tasavvuf kitaplarında öyle ifadeler var ki köpeklerden bile veli olabileceklerine inanıyorlar. Mesela İmam-ı Şarani'nin Tabakatül Kübra isimli eserinin Abdülkadir Akçiçek tercümesinin 3 ve 4. ciltlerinin 1080. sayfasına bakınız arkadaşlar. Orada bir köpeğin nasıl Allah dostu olduğunu anlatıyor. Sonra bu köpeğe tapıyorlar bir de. Bütün ihtiyaçlarını köpeklerden istiyorlar. E tamam da üstadım, senin ineklere tapan Hindulardan ne farkın kaldı? Onları beğenmiyorsun, onlardan betersin. Böyle bir saçmalık olur mu ya? İnsan biraz beynini kullanır ya. Allah Kur'an-ı Kerim'de veli kullarının tanımını yapmış. Şimdi biraz sonra ayetlerden detaylı şeylere gireceğiz. Şimdi bakınız, elimde bir kitap daha var. Bunu da size göstereyim. Miftahul Kulüp. Kalplerin Anahtarı isimli eser. Nakşibendi Şeyhi tarafından yazılmış. Şimdi burada kutubun tanımını veriyor. Üstün hizmet sayılan kutuplar kutbu olma görevi Allah tarafından her asırda tek değerli zata verilir. Hepsi yalan burada. Hepsi şirk ve küfür. Tek kişiye havale edilir. Tek kişiye bırakılır. Bundan sonra o yüce Subhan'ın lütfu ile, dikkat edin lütfen, o kimse Allah'ın halifesi olur. Allah'ın yerine geçer.
Daha açıkçası söylüyor. İki cihanın yönetimi bizzat kendisine ihsan edilir. Onları dilediği gibi yönetir. Kimmiş Allah'ın veli kulu? Kainatı istediği şekilde yönetendir. Halbuki Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Estaizu billah İnna Allahe lehu mulkus semavati vel ardı yuhyi ve yumit ve ma lekum min dunillahi min veliyyin ve la nasir. Şüphe yok ki göklerin ve yerin mülkü Allah'a aittir. O hayat verir, hayattan alır. Sizin ondan başka veliniz yoktur. Allah böyle diyor ama bu melunlar, bu İslam düşmanları kusura bakmasınlar. Kendi kusurlarına baksınlar bakacaklarsa. Adamlar Allah'ın kitabına meydan okur gibi, Allah'a meydan okur gibi şeyhlerini, velilerini tıpkı putperestlerin putlarını yücelttiği gibi övgü ifadeleri düzüp dolduruyorlar. Bu putperestliktir, bu şirktir, bu küfürdür. Arkadaşlar ben size bir kitap daha göstermek istiyorum. Hani video çok uzun olur ben bunları okursam. Ama siz buradan yararlanabilirsiniz. Bakın şu elimde görmüş olduğunuz kitap Katolik Hristiyanlıkta Azizlik ve Azizler. Kemal Polat Hoca'ya ait. Kendisi bana hediye etti bu kitabı. Bu kitabı okursanız yani kaldırın Aziz Petrus'u, koyun yerine Abdülkadir Geylani'yi. Hasan Harakani bilmem ne hazretleri falan hazretleri filan hazretleri. Ne kadar hazret varsa hepsinin hikayesini doldurabilirsiniz buraya. Şimdi burada bakıyorsunuz ki azizler için anlatılan yalanların tamamı bizim şeyhler için anlatılmış. Niye? Aynı yalanı, şirk kafası mantığı aynı zaten. Yüceltmek için tapacak, tapmak için uyduracak. Yok efendim güneşi şöyle yaptı, ayı böyle yaptı, bilmem nereden bilmem nereye uçtu gitti. Ya arkadaşlar bakın, velilerin uçmak gibi kerameti vardı da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye giderken 3 gün hicret etti ve ağır şartlarda hicret etti. Yaklaşık 450 kilometredir Mekke-Medine arası ve mağarada 3 gün saklanmak zorunda kaldı. Bir anda tayyi mekan yapamaz mıydı? Allah'ın elçisi Musa Aleyhisselam denizin içerisinde üzerinde birdenbire uçamaz mıydı? Bunlar olmadı. Yusuf Aleyhisselam yıllar boyu zindanlarda kaldı. Uçup kaçamaz mıydı? Bunlar olmadı. Bu veliler için anlatılan kerametlerin hepsi yalan dolan ve sahtekarlıktır. Eğer bunlar doğruysa, hani biraz önce okuduklarımız doğruysa, o zaman ortaya şöyle bir şey çıkıyor. Allah'ın elçileri aslında bir veli edemiyorlar yani. Velilik tanımına uymuyorlar. Bunlar Allah'ın velisi olamazlar. Bu kadar basit. Halbuki Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman velilerin tanımını Allah-u Teala yapmış ve kendisinden korkanlar, kendisine iman edenler diye de açıklamış. Velilerin günahsız olması diye bir şey yoktur arkadaşlar. Bu saçmalıktır. Bakınız Yunus Aleyhisselam yapmış olduğu bir hatadan ötürü balığın karnına gitti. Denize atıldı. Bunlar Kur'an-ı Kerim'de yazılı. Hatta size bir şey söyleyeyim. Muhammed Suresinin 19. ayetinde Yüce Allah buyuruyor ki kendi günahın için af dile Resulullah'a diyor. Yani sizin tanımınıza göre Resulullah Aleyhisselam bir kere veli bile değil. Bu saçma tanımlara bakarsak veli bile olmaması gerekiyor. Halbuki Allah-u Teala bizzat Resulullah'a diyor ki kendi günahın için ve müminlerin günahı için af dile. Demek ki Resulullah'ın da günahları varmış. Yanlışları biz bilelim ya da bilmeyelim varmış. Allah-u Teala bundan bahsettiğine göre kimse ayeti takla attırmasın. Efendim işte bakıyorsunuz evliyalar işte bilmem nereden bilmem nereye uçuyorlar, kaçıyorlar, çarpıyorlar, şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Ya kardeşim bir tanesi bana dedi ki sen dedi elime geçirsem şöyle şöyle yapacağım. Ben de ona dedim ki sen niye uğraşıyorsun ki? Senin evliyan yok mu kardeşim? O gelsin.
Ya bu evliyalar hep bizi mi tokatlayacaklar? Filistin'de, Çeçenistan'da, Bosna'da, bilmem nerede, şurada, burada Müslümanlar inim inim inlerken tecavüzler, yalanlar, talanlar, işgaller, sömürüler, baskılar, şunlar bunlar alıp başını giderken sizin bu evliyalarınız neredeydi? Biraz kafanızı kullanın ya. Madem Allah dostu her duası ölülü kabul ediliyor, ölüleri diriltiyor, düşmanı efendim kahrediyor, zaferler kazanıyor. Ya gelin de Allah aşkına bir gavurları bir çarpın ya. Ya nerede evliyalar savaştı deniliyorsa orası gavurların elinde. Orası İslam düşmanlarının elinde. Her sene bizim evliyalar Çanakkale'ye geliyorlar. Ya Çanakkale'li mi bunlar? Her Çanakkale kutlamasında aynı yalanları tekrar tekrar işitiyoruz. Efendim uçaklar uçuyormuş da bir tane sakallı dede gelmiş de bilmem ne gelmiş de. Ya bunların hepsi yalan ya. Yok böyle bir şey ya. Resulullah'ın efendim sahabesi Uhud Savaşı'nda, Bedir Savaşı'nda paramparça edildi ve yanında olmasına rağmen bir şey yapamadı. Kurtaramadı onları. Nitekim bakınız arkadaşlar, Hazreti Ömer arkasından bıçaklanarak öldürüldü. Ya arkasını görmüyor Hazreti Ömer, sen kalkmış diyorsun ki de bilmem nereyi görüyor. Oradan uçuyor, oradan kaçıyor. Bunların hepsi yalan. Bunların hepsi yalan dolan sahtekarlık. Bunlara inanmayın. Bunların hepsi Müslümanların başına musallat olmuş bela. Ve en çok da bela edenler de bu tarikatlardır. Tarikatlara ve tasavvuflara gidin, kendi şeyhlerine tapmaktan başka bir halta yaramıyorlar. Hadisler uyduruyorlar, yalanlar söylüyorlar, akla hayale gelmedik bir yığın saçmalığı din diye anlatıyorlar. Burada da kalmıyor arkadaşlar. Bakın şu elimde görmüş olduğunuz Mesnevi. İşte Celaleddin Rumi kimdir diye sorarsanız Allah dostu, bilmem nerenin kutubu, bilmem nerenin şahı, bilmem nerenin padişahı, anlata anlata bitiremiyor. Peki velinin tanımı nasıl yapıyor? Lütfen burayı dikkatli dinleyin. Bakınız Yeni Şafak Kültür Hizmeti, Şirki Kültür Hizmeti diye veriyor. Allah akıl fikir versin, ne diyeyim. Birinci cilt sayfa kaç? 290. Sayfa 200, bir saniye. Sayfa 289. Bakınız ne diyor? Ey oğul! Veliler hakkın çocuklarıdır. Hazır bulunan ve bulunmayanlardan çok haberlidirler. Veliler kimmiş arkadaşlar? Allah'ın çocuklarıymış. Ya Allah'ın oğlu olduğunu iddia ettikleri için biz Hristiyanlara müşrik demiyor muyuz? Ve kâletil yehudu Uzeyrun ibnullah ve kâletin nasarel mesih ibnullah. Yahudiler dediler ki Üzeyr Allah'ın oğludur. Hristiyanlar dediler ki İsa Allah'ın oğludur. Allah onları kahretsin. Nasıl da savruluyorlar diyor. Kur'an-ı Kerim'de ayetler yok mu? Meryem suresinin son tarafında İşte Rahman'ın çocuğu var dediler. Ne kadar kötü bir şey iddia ettiler. Az kalsın gökler yerler parçalanacaktı. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala bunun şirk olduğunu söylüyor. Fakat bu melunlar, bu Allah düşmanları bile bile bunun farkında olmalarına rağmen İslam düşmanlığını körüklüyorlar, yayıyorlar. İslam dinini saçma sapan sapık emellerine alet ediyorlar. Bakın devam ediyor, ne diyor? Eksiklerinden dolayı gıybet etmeyi düşünme. Çünkü Allah onların canı için intikam alır. Allah'ın kimden intikam alacağını kıyamet günü göreceğiz. Allah kendisine iftira atanlardan intikam alır. Diyor ki Allah dedi. Şimdi Allah'a iftira atıyor. Bu veliler gariplik içinde makam ve yücelikten ayrı çocuklarımdır. Ya Allah benim çoluk çocuğum var der mi? Evliya benim çocuğumdur der mi? Böyle bir saçmalık olur mu? Ya o zaman veliler Allah'ın çocuklarıysa niye Hristiyanlara müşrik diyorsunuz? Zaten onlar gibi inanıyorsunuz. Siz onlar gibi müşriksiniz o zaman. Ne kadar korkunç ifadeler. Şimdi arkadaşlar bakın.
Bu veli saçmalıkları o kadar abartılmış, o kadar tırmandırılmış ki sınır tanımıyor. Bakın Molla Camii'nin Nefahatül Üns isimli eseri Bedir Yayınları tarafından çıkartılmış. Burada ne yazıyor biliyor musunuz? Kendisine gelenleri veliler, kendi evine misafir olan müritlerine kendi karısını nikahlayıp onunla evlendiriyor ve hakkını aldı diyor. Kendi eşini tövbe haşa, tövbe estağfurullah başkasıyla ilişkiye sokuyor. Ondan sonra bunu keramet diye anlatıyor. Bir de diyor ki Resulullah'ın sünnetine harfiyen uyuyorlardı bu adamlar. Sanki Resulullah da böyle davranmış. Tüm haşa, tövbe haşa. Ve bu kitaba ön söz yazan, bir de biraz önce okumuş olduğum şu Nakşibendi zırvalarına ön söz yazan Mehmet Şevki Eygi. Allah bu adamlara akıl fikir versin. Bu videoyu bu insanlara ulaşsın da tövbe istiğfar etsinler. Ya bu kitapları okumuyorlar ya da bile bile İslam düşmanlığı yapıyorlar. İkisinden biri. İkisinden biri. Şimdi bence yeteri kadar saçmalığı ortaya koyduk. Şimdi gelin de biraz işin doğrusuna bakalım. Allah-u Zülcelal ve İkram ne diyor? Ayet okuyalım. Peki veli kimdir? İnanıp güvenen mümin erkekler, inanıp güvenen mümin kadınlar her biri bir diğerinin velisidir. Marufu emreder, kötülükten uzaklaştırırlar. Kur'an-ı Kerim'e uygun hareket ederler. Namazı tam kılar, zekatı tam verir, Allah ve Resulüne boyun eğerler. Allah mümin erkeklere ve mümin kadınlara söz vermiştir. İçlerinden ırmaklar akan cennette kalıcı bir şekilde kalacaklar, konaklar sahibi olacaklar, ölümsüz olarak orada bulunacaklar. Daha da önemlisi Allah'ın rızasıdır. Bu kurtuluş, işte kurtuluş budur. Tövbe suresi 71 ve 72. ayetler. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Bilin ki Allah'tan başka ilah yoktur. Hem kendi günahın hem de inanmış mümin erkek ve kadınların günahları için mağfiret talebinde bulun. Anlıyoruz ki ayet-i kerimeden. Cennete günahsızlar değil, günahlarında ısrar etmeyenler gireceklerdir. Allah günahsız kul istemiyor. Hepimizin irili ya da ufaklı bir takım günahları var. Allah-u Teala kendi velisinin tanımını bize yapmış, başkasına bırakmamış. Başkasına bırakırsan böyle oluyor çünkü. Yok uçtu, yok kaçtı, yok ölüyü diriltti, yok bilmem ne yaptı. Saçma sapan şeyler. Bakınız diyor ki Bakara suresinin ilk 5 ayetinde işte onlar sana ve senden önce indirilenlere iman ederler. Efendim onlar işte namazı dosdoğru kılarlar. Kendilerini rızık olarak verdiklerimizden infak ederler. Allah-u Teala'nın veli tanımı nedir? İnfak edeceksin, namazını kılacaksın, randevu saatine vaktinde gideceksin, sokakları kirletmeyeceksin, salih ameller işleyeceksin, yalan söylemeyeceksin, iftira atmayacaksın. Sen bunları yapabiliyorsan sen Allah dostusun. Diyor ki Allah Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın velileri ve kânû yettekûn, takvalıdırlar. Ama takvanın tanımını da yapıyor. Ahzab suresinin 70 ve 69 ve 70. ayetlerinde. Ya eyyühellezîne âmenû, ey iman edenler Allah'tan korkun da sözün doğrusunu söyleyin. Demek ki takvalı olmak konuştuğu zaman doğruyu konuşmak, uçmak kaçmak değil. Bakın Allah-u Teala Müminun suresinin ilk 10 ayetinde cennetlik müminleri sayarken, yani kendi veli kullarını, dostlarını sayarken diyor ki müminler namazlarında huşu içerisindedirler, zekat vermek için çalışırlar, edep yerlerini korurlar, ahitlerine riayet ederler, boş şeylerden yüz çevirmişlerdir. Efendime söyleyeyim işte onlar emanetleri gözetirler, sorumlulukları yerine getirirler, namazı kılarlar. İşte bunlar Firdevs cennetine gireceklerdir. Allah-u Teala'nın cennet vaat ettiği kullar içerisinde onlar uçarlar, onlar kaçarlar, ölüleri diriltirler, gaybı bilirler. Bunlar var mı? Ya böyle inanan bir adam mümin olamaz ki zaten. Allah'ın cennetine giremez ki zaten. Bu şirk inanıştır, Allah korusun. Tam bir putperestlik inanışıdır.
Arkadaşlar Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran Suresinin 133 ve 134. ayetlerinde şöyle buyuruyor. Rabbinizden bağışlanmayı ve genişliği gökler ile yer arası kadar olan cenneti kazanmak için yarışın. Orası müttakiler için hazırlanmıştır. Kim bu müttakiler? Estağfirullah. اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ. Onlar darlıkta da verirler, borlukta da verirler. Öfkelerini yenerler, insanları affederler. Bakın Allah'ın veli tanımı bu. Allah bunlara veli diyor. İnfak edeceksin, hemen galeyana gelmeyeceksin, tahrik olmayacaksın, intikam duygularıyla yanıp tutuşmayacaksın. Sen insanları affedeceksin ki Allah'tan af istemeye yüzün olsun. Çok önemli bunlar. Onlar bir çirkin iş yaparlarsa, kendilerini kötü duruma düşürürlerse Allah'ı hatırlar ve günahlarının için bağışlanma isterler. Bakın arkadaşlar, Allah-u Teala diyor ki kötü bir iş yaparlarsa bağışlanma dilerler. Şunu demiyor. Onlar asla kötü bir şey yapmazlar. Ben onları koruyorum. Yok böyle bir şey arkadaşlar. Hepimiz insanız ve hatalıyız. Hepimiz insanız ve yanlışlarımız var. Allah-u Teala yanlışsız kul istemiyor. Ayet şöyle bitiyor zaten. Bir de yaptıkları yanlışsa bile bile direnmezler. Yani inatla haram işlemeye kafayı bozmazlar. Allah-u Teala'nın istediği hatalarda inat etme, ısrar etme. Allah-u Teala'nın bizden istediği günahsız olmak değil. Günahlarımıza ısrar etmeyin. Tövbe istiğfar edin. Efendime söyleyeyim. Kendinize çeki düzen verin. Salih ameller işleyin. Veli kullarının salih amellerini de saymış Allah zaten. Sözünde duracaksın, namazını kılacaksın, ibadetlerini yapacaksın, insanlarla ilişkilerine dikkatli olacaksın, borcunu vaktinde ödemeye gayret göstereceksin, faize bulaşmayacaksın, gıybetten, dedikodudan, yalan dolan, sahtekarlıktan uzak duracaksın. Ama veli tanımını tasavvufa baktığın zaman öyle bir yapıyorlar ki Allah'ın Kur'an'da olmasını istediği hiçbir şey yok. Ne kadar saçma sapan şirk örnek varsa hepsi bunlarda var. Uzak durun bunlardan arkadaşlar. Allah'a dost olmak onun emir ve yasaklarını yerine getirmekle mümkündür. Öyle uçmak kaçmakla değil. Leylekler de uçuyor. O keramet leyleklerde de var zaten. Ama onlar Allah dostu olamıyorlar işte. İmtihanda olan biziz, onlar değil. Ve sonuç olarak Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Allah katında en değerli olanınız, Allah katında en değerli olanınız etkakum, en takvalı olanınızdır. Eğer Allah-u Teala'nın nazarında bir yerimiz olsun istiyorsak, eğer Allah-u Teala'nın bizden razı olmasını istiyorsak yapacağımız şey uçmak, kaçmak bilmem ne değil. Bu hikayecilere de inanmayın. Bunlardan da uzak durun. Ne yapacağız? Kur'an-ı Kerim'i açacağız. Aynanın karşısına geçeceğiz. Allah'ın olmasını istediklerinden kaç tanesi bizde var? Olmasını istemediklerinden kaç tanesi bizde var? Bunlara dikkat edeceğiz. Çalıyor musun? Çırpıyor musun? Verdiğin sözde duruyor musun? Sen bunlara bak. Sen boş ver uçmuş kaçmış, ölüyü diriltmiş, bilmem ne yapmış. Bunlar bize lazım da değil. Böyle inananlar mümin değillerdir. Bunlar şeytanın dostudur. Şeytanın dostu nedir? Şeytani işlerle uğraşanlardır. Hadis uyduruyor, yalan söylüyor, keramet diye bilmem ne kadar zırva saçma sapan şeyleri anlatıyor, beyin yıkıyor. Bunlar şeytanın dostudur. Allah dostu değildir. Ve kıyamet günü Allah dostu diye bildiğimiz insanların nasıl iblisin maskarası olduklarını öğreneceğiz arkadaşlar. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Dolayısıyla Tekrar edelim. Bütün müminler Allah dostudur. Bütün müminler imanları, amelleri, takvalarına göre Allah dostudur ve dereceleri vardır. Kim daha iyi çalışırsa daha iyi olur. Daha iyinin sınırı yok. Yapabildiğin kadar yap. Çalışabildiğin kadar çalış. Allah'ın rızasına ulaşmak için eline gelen her şeyi yap. Ama yeter ki haramlara bulaşma. Yeter ki hadis uydurma, yalan söyleme, riyakarlık yapma, sahtekarlığa bulaşma, Allah'ı kandırmaya çalışma, müminleri kandırmaya çalışma. Arkadaşlar son bir şey daha söyleyeyim. İşte kadından evliya olur mu? Kadından veli olur mu? Ya kadınlar veli doğurabiliyorlar da kendileri niye olamıyorlar? Kur'an-ı Kerim'de koskoca Meryem suresi var. Meryem suresinde Allahü Teala ondan bahsettiği gibi doğurmuş olduğu çocuktan, yani Hazreti İsa'dan da bahseder. Eğer bir bayan bir veli doğurabiliyorsa kendisi de olabilir. Nitekim Tövbe suresinin 71. ayetinde az önce okuduk. Ne dedi? İnanmış müminler birbirlerinin velileridirler. Kadın ve erkekler birbirlerinin velileridirler. Buradan anlıyoruz ki evliyalık diye özel bir sınıf yoktur. Bir ruhban sınıfı yoktur. Bu tarikatların uydurmuş olduğu yok efendim falan şey Allah dostuymuş demem. Ya sen Allah düşmanı mısın? Ya müminler içerisinde Allah dostu olan ve olmayan diye bir ayrım olabilir mi? Yani bir Müslüman Allah dostu dese ben Allah'ın düşmanı mıyım diyeceğim. Böyle bir saçmalık olur mu? Arkadaşlar ne kadar Kur'an'a sadık kalırsanız o kadar Allah dostu olursunuz. Ne kadar Allah dostu olursanız o kadar mükafat alırsınız. Ahiretiniz ve akıbetiniz o kadar güzelleşir. Ben konunun anlaşıldığını düşünüyorum. Bir sonraki programımızda buluşmak üzere. Şimdi hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selametle kalın aziz kardeşlerim.